Manisa Ali Rıza Çevik İlköğretim Okulu öğrencileri Yerli Malı Haftası münasebetiyle geleceğimiz için yerli malı kullanalım konulu bir etkinlik düzenledi. Tarzan Meydanı'nda düzenlenen programa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Başkan Yardımcısı Nursel Usta Mehmetoğlu, Milli Eğitim İl Müdürü Mustafa Altınsoy, Manisa Belediyesi Kültür Müdürü Kemal Çamlıoğlu, Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı Ufuk Tanık, Ali Rıza Çevik İlköğretim Okulu Müdürü Mehmet Çetinkaya, Okul Aile Birliği Başkanı Zerrin Ağar, öğretmen, öğrenci ve veliler katıldı. Okul Müdürü Mehmet Çetinkaya'nın konuşmasıyla başlayan programda halk oyunları gösterileri yapıldı. Daha sonra üçüncü sınıf öğrencileri tarafından hazırlanan etkinlik ve gösteriler sahnelendi.
Dertlere şifa, dertlere çare olması için bu macundan bolca karına ve ahaliye saçına. Herkese şifa olsun.
Etkinlik kapsamında kurulan çadırda ağırlanan Belediye Başkanı Cengiz Ergün yaklaşık iki bin vatandaşa aşure ikram etti.
Buyur, afiyet olsun.